Kelime-i tevhid olan La ilahe illallah'ın önemi hakkında İmam İbni Ebil İz rahimahullah şöyle demiştir. Demişiz kardeşlerim kitabımızda. İmam diyor ki bil ki tevhid Rasullerin davet ettikleri ilk husustur. Az önce de söyledik. Her bir peygamber kavmine gitti. Ey kavmim, Allah'a ibadet edin. Sizin Allah'tan başka hiçbir ilahınız yoktur dedi. Yoldaki aşamaların ilki ve Allah'a doğru yol alanların gerçekleştirmesi gereken ilk makamdır. Evet kardeşlerim, Allah'a yol alanların, tevhid ehli olanların gerçekleştirmeleri gerekli olan ilk makamdır. Ve kardeşlerim son makamdır. İlk ve son makam La ilahe illallah'tır. Müslüman olmak için ilk makam La ilahe illallah'tır. Müslüman olarak Allah'a kavuşmak için son makam La ilahe illallah'tır. İşte bundan dolayı mükellefe farz olan ilk şey ne olduğu konusunda doğru olan onun La ilahe illallah'a şehadet etmesidir. Kardeşlerim, Adem oğluna farz olan ilk şey La ilahe illallah'ı yaşamaktır, ona şehadet etmektir. Adem oğluna farz olan ilk şey Allah'a iman etmeleri, Allah'ın dışında kendilerine ibadet edilen şeyleri yani tağutları reddetmiş olmalarıdır. Birisi size sordu. Dedi ki insana farz olan ilk emir nedir? Neyi söyleyeceğiz kardeşlerim? Kelime-i tevhiddir. Size ilk olarak Allah'ın emri tevhiddir kardeşlerim. Tevhid üzere olmayanın namazı da olmaz. Zekatı da olmaz. Orucu da olmaz. Haccı da olmaz. Cihadı da olmaz. <clears throat> Hiçbir ibadeti kabul olmaz. Çünkü ilk emri yerine getirmeyenin diğer emirleri yerine getirmiş olmasına itibar olunmaz kardeşlerim. İbadetlerin geçerlilik noktasındaki ilk şartı hep söylüyoruz İslam'dır. La ilahe illallah'ın ahkamı üzere bulunmuş olmaktır. Aksi halde tevhid kendisinden kabul edilmez. Aksi halde söylemiş olduğu söz reddedilir, kendisine iade edilir. Buna göre ilk olarak İslam'a tevhid ile girilir ve dünyadan son olarak onunla çıkılır. Evet kardeşlerim, dine, İslam'a ilk olarak La ilahe illallah kelimesiyle gireriz ve La ilahe illallah kelimesiyle de bu dünyadan o şekilde ayrılırız. Yani La ilahe illallah ilk ve son farzdır kardeşlerim.
İmam diyor ki o halde tevhid hem ilk farzdır hem de son farzdır. Neden? Müslüman olmuş olmak Allah'ın emrini yerine getirmektir. Müslüman olarak Allah'a kavuşmak da Allah'ın emrini yerine getirmiş olmaktır. Kardeşlerim, bir kimsenin sonu esastır. Bir kimsenin son hali hükümlendirilmesi noktasındaki esastır. İlk farz tevhid, son farz da nedir kardeşlerim? Tevhiddir. Kişinin falanca bir zamanda tevhidi yerine getirmiş olması, sonra terk etmiş olması ona asla ve kat'a fayda vermeyecektir. Bilakis onun azabını arttıracaktır. Çünkü bizlerden istenen La ilahe illallah'ı yerine getirmek ve La ilahe illallah'ın ahkamı, hükümleri üzere Allah subhanahu ve teala'ya kavuşmaktır. La ilahe illallah'ın fazileti ve faydaları hakkında İmam İbn Recep Rahimullah ise bizlere şöyle söylemiştir. La ilahe illallah cennetin karşılığıdır. Kardeşlerim, her şeyin bir karşılığı vardır. Bir şeyi bir şeyle değişiriz. Bir şeyi alırız, bir şeyi veririz. La ilahe illallah sözü kardeşlerim cennetin karşılığıdır. La ilahe illallah diyene, la ilahe illallah üzere Allah'a kavuşana cennet verilecektir. Kim bu kelimeyi söylerken ölürse cennete girer. Evet kardeşlerim, kim bu kelimeyi söyleyerek ölürse, şartlarını yerine getirmiş, rükünlerini yerine getirmiş, onu bozacak olan şeylerden sakınaraktan bu kelimeyi söylemişse elbette ki cennete girecektir. Hadis-i şerif var biliyorsunuz. Men kâne âhiru kelâmihi la ilahe illallah dakhalel cenneh. Başka bir rivayette kardeşlerim vecebet lehu cenneh deniyor. Ebu Davud'un rivayetinde her kimin son sözü la ilahe illallah olursa cennete girer. İmam Ahmet'in rivayetinde ise her kimin son sözü la ilahe illallah olursa cennet ona vacip olur deniyor. Kardeşlerim, bu hadis-i şerif hasen yahut sahihtir. Manası doğrudur. Ancak kayıtlanaraktan ifade olunur. Neyi söyledik kayıt olaraktan? Şartlar yerine gelecek, rükünler tamam olacak ve kardeşlerim la ilahe illallah'ı bozan herhangi bir unsur bulunmayacak. İşte o zaman kimin son sözü la ilahe illallah olursa dakhalel cennet vecebet lehu cennet. O cennete girecektir. Cennet onun için vacip olacaktır.
Bu kelime ateşten kurtuluştur ve en güzel hasenedir. Evet kardeşlerim, La ilahe illallah kelimesi ebedi olaraktan cehennemde kalmış olmaya mani olan kelimedir. Cümledir. La ilahe illallah ehli günahkar olmuş olsa bile ebedi olarak cehennemde kalmayacaktır. La ilahe illallah ehli şefaat ile, Allah'ın rahmetiyle, merhametiyle af olacaktır kardeşlerim. Ancak bazıları da La ilahe illallah'ın ehli olmakla birlikte günahları sebebiyle cehenneme atılacak. Günahları kadar orada kendilerine ceza uygulanacak. Cehennemden de daha sonradan çıkarılacaklardır. Ne sebebiyle? La ilahe illallah sebebiyle. La ilahe illallah ebedi olarak cehennemde kalmaya manidir. La ilahe illallah'ın ehli ebedi olarak cehennemde kalmayacaktır kardeşlerim. Çünkü la ilahe illallah ebedi cehennemde kalmaya kardeşlerim, altını çizerek bir daha söylüyorum, manidir. Günah sayfalarını silerek kalpteki imanı yeniler, varlığını ortaya çıkarır. La ilahe illallah sözü kardeşlerim en büyük zikirdir. En büyük ibadetlerden bir ibadettir. Her bir ibadetin hasenesi, ecri çok olur ve kardeşlerim seyyiyeleri mağfiret ettirir. Güzel amel işlemeye kişiyi yönlendirir. Bu söyleneni Allah Azze ve Celle'nin doğruladığı ve nebilerin söylediği faziletli bir söz, en güzel ve en faziletli zikirdir. Eftelu zikr la ilahe illallah. Zikrin en faziletlisi la ilahe illallah sözüdür kardeşlerim. Amellerin en faziletlisi ve sevabı en çok olandır. Kardeşlerim, la ilahe illallah sözü ibadetlerin içerisinde en faziletlisi ve sevabı en çok olandır. Çünkü kardeşlerim İslam olmak, Müslüman olmak, tevhid ehli olmak bu söz ile gerçekleşir. Bu söz ile devam eder. Bu söz ile kişi Allah'a kavuşur. Bu kelime köle azat etmeye eşdeğer bir sevap kazandırır. Şeytandan Allahu Teala'ya sığınmadır. Kardeşlerim, la ilahe illallah kelime-i tayyibesi şeytandan Allah'a sığındıran bir kelimedir. Şeytandan Allah'a sığınmayı ifade eden bir kelimedir. La ilahe illallah demiş olduğumuzda kardeşlerim cinler ve şeytanlar etrafımızdan dökülür gider.
La ilahe illallah sözüyle birlikte onlar sizin yanınızda bulunamaz. Haşrın korkusundan ve kabrin vahşetinden güvenli olmaktır. Dirilme anında insanlar hesabın korkusundan titreyecekler. Ancak la ilahe illallah ehli biliyor ki la ilahe illallah kurtuluştur. La ilahe illallah necattır. La ilahe illallah fazilettir ve Allah buna değer veriyor. O sebepten dolayı diğer insanların korktuğu gibi, diğer insanların titrediği gibi la ilahe illallah eri korkmayacak ve titremeyecek. Niye? Çünkü kurtuluşa gidiyor. Çünkü ebedi hayatın kapıları kendisine açılması için gidiyor. Allah subhanahu ve teala haşr zamanı ayaklarımızı dimdik, kalbimizi emin kılsın. Allah subhanahu ve teala o anda bizlere rahmet etsin kardeşlerim. Kabrin vahşetinden güvende olmaktır. La ilahe illallah ehli kabir azabına uğramayacaktır. Yahut kabir azabına uğramış olsa bile diğerlerine yapılan azap gibi kendisine asla bir azap yapılmayacaktır kardeşlerim. Kabirlerinden kalktıklarında müminlerin bir şiarıdır. Yani la ilahe illallah ehli, tevhid ehli muvahhidler bu tarafa, diğerleri diğer tarafa geçeceklerdir. Onu söyleyene cennetin 8 kapısı açılır ve hangisinden dilerse oradan girer. Evet kardeşlerim, la ilahe illallah sözü cennetin kapılarını açtıran bir kapıdır. Kişi hangi kapıdan girmek isterse oradan cennete girecektir. Onun hakkını veremediklerinden dolayı ateşe giren günahkar kimseler, ateşe giren günahkar müminler günahların nispetinde yandıktan sonra ateşten çıkarılırlar. Yani kardeşlerim, la ilahe illallah cennete girmeye vesile olan kelimedir. Cennete girmek için yeterli şartlar ve rükünler oluşmuş. Ancak ahkamı noktasında bazı eksiklikler var. Bu eksiklikler Allah tarafından affolunmadı ise kişi bunlardan sebep cehenneme atılır. Ancak orada ebedi olarak kalmayacaktır. Mutlaka ve mutlaka la ilahe illallah kelime-i tayyibesi sebebiyle cennete alınacaktır. Allah subhanahu ve teala bizleri cehenneme girmeden cennetine, Rabbimizin cennetine giren kullardan olabilmeyi nasip ihsan buyursun. Allahümme amin. Bu sebeple kelime-i tevhidin sahih bir şekilde gereklerinin yerine getirilmesi, sonra da korunması tüm kullar üzerine farzdır. Evet kardeşlerim, bu söylemiş olduğumuz şeyler sebebiyle La ilahe illallah'ın yerine getirilmiş olması, La ilahe illallah'ın korunmuş olması tüm mükellef kullar için farzdır. Bu farzı yerine getirmek tüm mükelleflere ilk farzdır kardeşlerim ve son farzdır. İlk ve son farzı yerine getirmeyen kimseler Hüsrana uğrayacaklardır. Allah bizleri hüsrandan muhafaza buyursun. Bu farzın hakkıyla ifa edilebilmesi için bu kelimenin manasının, rükünlerinin, şartlarının ve onu bozacak olan şeylerin bilinmiş olması tüm mükellefler için en yüce amaç, en büyük gayedir kardeşlerim. Neyi söyledik? Kelime-i tevhidin manasını bu kitabımızda işleyeceğiz. Kelime-i tevhidin rükünlerini, şartlarını, faziletini ve onu bozacak olan şeyleri bu kitabımızda göreceğiz. Yani kitabımız temel olarak 5 bölümle ayrılıyor. La ilahe illallah'ın manasını, rükünlerini, şartlarını, faziletini ve navakıtlarını, yani onu bozucu olan şeyleri ifade ediyor. Ve la ilahe illallah ehlinin de mutlaka ve mutlaka bunları bilmiş olması gereklidir ki akıbeti hayır olsun, berbat olmasın.